Devam ediyoruz. Kestane böreği, hamsisi, kırık kebabı ve mantısı. İstanbul Maltepe etkinlik alanına bu kez Sinoplular misafir oldu. Sinop'un 350 çeşit yöresel yemeği ziyaretçilere tanıtılıyor. Sinop buluşması pazar gününe kadar sürecek.
Kestane böreği, hamsisi, sırık kebabı ve mantısı. İstanbul Maltepe etkinlik alanında düzenlenen Sinoplular buluşmasında Sinop'un 350 çeşit yöresel yemeği ziyaretçilere tanıtıldı. En ilgi çeken ürünse Sinop mantısı oldu.
Daha lezzetli, daha dolgun içi, daha hamuru daha lezzetli. Şöyle üçgen yapıyoruz şu şekil. Bu da gene Sinop'a özel.
Süzüyoruz böyle. Biraz ceviz katıyoruz üzerine.
Bir bölümüne ceviz, diğer bölümüne yoğurt.
Evet, bir de bolca döküyoruz.
Hazır mı?
Evet, hazır.
Yöresel ürünlerin yanı sıra peş peşe düzenlenen yemek yarışmaları da etkinliğe damga vurdu.
Muhteşemdi. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Muhteşemdi. Harikaydı.
Sırık kebabı yarışması bitti. Sıra Sinop'un meşhur mantısına geldi. Yarışmacılar şimdi de Sinop mantısı için yarışacaklar. En çabuk yiyene yine ödül var.
Güzel bir yarışma olacağını düşünüyorum.
Çok hızlı yemeniz gerekiyor biliyorsunuz değil mi?
Deneyeceğim, hızlı yemeye çalışacağım. Erkeklerle biraz baş etmek zor ama olsun, bayanları temsilen katılayım dedim.
3, başlayın. Altınımızı takdim ediyoruz arkadaşlar.
Etkinlik 9 Ocak Pazar gününe kadar devam edecek.